Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Vitir namazının vakti nasıl olmalı? Yani yatsıdan hemen sonra mı yoksa daha sonra mı kılmalıyız? Öncelikle vitir namazının hükmü nedir? Ondan bahsedelim. Vitir namazı Peygamberimizin teşvik ettiği müekket bir sünnettir. Yani hiç terk etmediği bir sünnettir. Ancak Hanefi fıkhında da, Hanefi mezhebine göre de vacip olarak kabul edilmektedir. Vitir namazının vakti ise günümüzde olduğu gibi yatsıyla birlikte değil. Yani yatsı namazı 13 rekat namaz kılınıyor camilerde ve yatsının kendi içinde bulunan bir namazmış gibi birlikte kılınıyor. Oysa yatsı namazı ayrı bir namazdır, vitir namazı ayrı bir namazdır. Aralarını ayırmak gerekir. Yani farklı bir namazdır. Bu konuda şöyle bir rivayet var. Harice İbni Huzafe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki, Allah size öyle bir namazda imdad etti ki o sizin için kızıl deve sürülerinden daha hayırlıdır. İşte bu namaz vitirdir. Allah onu sizin için yatsı namazı ile şafağın sökmesi arasına koydu. Başka bir rivayette de Cabir radıyallahu anh'ten Peygamberimiz buyurdular ki, kim gecenin sonunda kalkamamaktan korkarsa vitrini gecenin başında kılsın. Kim gecenin sonunda kalkmayı umuyorsa gecenin sonunda vitrini kılsın. Çünkü gecenin sonunda kılınan namaz gece ve gündüz meleklerinin huzurlarında ve şehadetleri altında kılındığı meşhud ve mahzurdur. Bu yüzden gecenin başında kılınana nazaran daha faziletlidir. Evet, vaktini de bu rivayetlerden anlamış oluyoruz. Vitir namazının. Vitir namazı yatsıdan ayrı olarak arada bir boşluk bırakılarak yatmadan önce ve şafağın sökmesine kadar kılınabilir. Vitir namazını böyle kılmalıdır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.